Şu an neredeyim biliyor musunuz? Büyüklerimizin konforu, sosyalleşmesi, güzel vakit geçirmesi için özenle tasarlanmış Vefa Kıraathanesi'ndeyim. 65 yaş ve üzeri büyüklerimiz buraya gelip eğitmenler ve görevliler eşliğinde birçok etkinlik yapıyor. Teyzelerimizle mis gibi demlenmiş çay içeceğiz. Sağlıklı kalmak için sabah sporu yapacağız şimdi. Şimdi bu atölyede kokulu süs yapmayı deneyeceğiz. Teyzelerimiz bu işin ustası olmuş. Vefa da büyüklerimize saygıda Pendik'te var. Ne varsa Pendik'te var.